Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Flee the Facility oynayacağız. Evet arkadaşlar, bugün Flee the Facility oynayacağız. Uzun zamandır video çekmiyordum. Sebebi ise hasta oldum. Hatta şu an sesim bile size farklı geliyor olabilir ama artık bu hastalığı boş verip sonunda video çekmeye karar verdim. Şimdi şöyle söyleyeyim. Yok video çekmekten kaçıyormuş da yok bilmem neymiş de hiç öyle şeyler söylemiyor arkadaşlar. Ben doğruyumdur. Hiçbir şekilde ha söylemeyi sevmem. Amacımız, bu oyundaki amacımız bilgisayarları hackleyip manyak canavardan kaçmak. Bilgisayarları bulup hackleyeceğiz ve kaçacağız. Şimdi Survivor olduğumuza göre canavardan kaçmaya çalışacağız. Bu bakalım, buralar biraz boş gibi ve korkutucu gerçekten. Haritalar falan var arkadaşlar. Ve bir bilgisayarı buldum bile. Çok güzel. Oyunda beş tane bilgisayar var. Biz üç kişiyiz. Ve bir tane de boss var. Ve boss'un canavarın geldiğini anlamak için ise bir kalp atışları ve kırmızı bir ışık çıkıyor. Şu an kalp atışları çok fazla var. Korkuyorum. Ve bu arada bilgisayarı hacklerken bir hata yaparsak arkadaşlar, boss yani canavar bizim yerimizi bulabiliyor. Şimdi hemen ben şunu hacklemeye başlayayım. Hey, basıp hackleyeyim şunu. Hackleyeyim artık. Heh, hackliyorum. Hackle şunu. Hackle abicim. Şimdi boss umarım gelmez buraya. Sürekli de boss diyorum ama canavar o. <gasps> Beyaz ışık var. O kırmızı ışıkta değilmiş. Beyaz ışıklıymış bu boss. E şu an aramızdan birisi yakalandı galiba ve bu da boss bizi yakaladığı zaman dondurucuya koyuyor ve biz de başkası da bizi o dondurucudan kurtarabiliyor. Ama boss gelmediği sürece. Şu ekleyeyim artık, çabuk çabuk. Ekle şunu abim. Bak e, e, tuşunu bastım. Doğru zamanda bastığım için sıkıntı yaşamadım hacklerken. Bak bir daha geldi. Yine biz sıkıntı yaşamadık. Ekle şunu abim, ekle. Bakın şurada bir bar var. O da ona kadar hackleme sürecek. Ekle şunu, hackle artık çabuk. Boss bir yerden gelecek şimdi. Hadi hadi. Bas tekrar. Vallahi ben genelde hata yapardım da sırf sizin şansınız. Yapmıyorum vallahi. İyi gidiyoruz.
Şöyle hackle abim, hackle. Hadi. Hayır. Son anda çok hızlı geldi. Ve hackledik. Ha, bu adam başkaları da hacklemiş ve son iki tane hackleyecek bilgisayar kaldı. Etrafta çok korkunç arkadaşlar. Hani bir abi kapıyı kırmışlar bak ya. Oo, kapıyı da kırmışlar. Bir şey yapmışlar artık. Kim bilir ne yaptılar. Ay kardeş, vallahi billahi korktum senden ya. Allah kapıyı. Heh. Sağ ol kardeş. Hadi gel beraber oynayalım abi. Yanımda bir adam kaldı. Daha doğrusu iki adam. İki birisi de başka birileri. Çok kötü sesler gelmeye başladı. Ben de ne diyeceğimi şaşırdım artık. Şuradan girelim. Eğilerek, bu arada eğilme özelliğimiz de var. Burası bir mutfağa benziyor. Bak burada bir şeyler incelenmiş falan. Bakayım şuradan bir gireyim. Adam nerede bu adam? Adam peşimden geliyor benim. Adam benim peşimden gelmeyi tercih ediyor. Şu mavi işim bilgisayar sanmam. Ah ah. Etrafı şöyle bir inceleyelim. Şu kapıyı açalım. Ee, burası kızlar tuvaleti galiba. Buradan çık. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Heh. Bakalım burası ne? Hani sesler gelmeye başladı bak gene. Abi nerede misin? Nerede? Tamam. Ha şu mavi. Heh. Yukarıya çıkalım. Yukarısında bir vent var ve bu adam beni neden takip ediyor? Ben buna şüphelenmeye baş. Ah! Tuzakmış ya. Tuzağa yakalanmışız. Dur bakalım, orada bir tane daha kapı var. Hmm. Oo, geldi geldi geldi. Vallahi billahi geldi. Arkadaşıma vurdu. Yo, ışığını görüyorum. Işığını görüyorum. Hayır, dostumuz yakalandı. O şu an nerede Don? Şurada duruyor. Yanıma geldi. Kapıyı sakın açma. Aa! Arkadaşlar şu an çok yakınımda. Arkadaşım yanından gider misin? Şu duvarın arkasında bu adam. Adam orada donuyor ya. Ben ne yapacağım? Adam orada donuyor. Ve şu an ben buradan çıkamam. Yoksa fark eder beni.
Allah'ım ben bu ben burada kaldım böyle. Adam orada öldü öldü dondu, ben tek kalacağım. Hayır dostum, lütfen donma, lütfen donma, hayır. Allah kahretsin. Yanıma gelme lütfen, bak kalp atışları sesleri geliyor. Lütfen yanımdaki kapıyı açma. Çıksam mı? Yavaşça çıkıyorum. Çıkma çıkma çıkma. Kalp atış sesleri geldi. Allah'ım ben burada kaldım, daha iki tane bilgisayar var. Allah kahretsin. Hala kalp atış sesleri geliyor adam. Yavaş. Abi bu kalp atış sesleri bir türlü durmuyor aklımda ama acaba etrafı kontrol edeyim. Boşalmış. Tamam abi rahat. Oo. Allah kal Bak yine kalp atış sesleri gelmeye başladı. Kaç. Burayı bir verelim bakalım. Orada bir çalışmalar var. Aslında kapatalım da. Bu burayı iyice inceleyin. Bu arada arkadaşlar burnumu çekiyorum sağda sağda. Lütfen rahatsız olmayın. Affeyleyin. Sesler çok kötü geliyor. Çok kötü geliyor. Maalesef buradan çıkacağız derken kalp atış seslerinin gelmesi beni bayağı bir korkuttu bu sefer. Hemen şuradan gir abi, fark etmesin beni. Bu ne? Aa, kukla. Bilgisayar hacklenmez diyor. <clears throat> Bakalım şöyle bir etrafa. Bu hoş gibi ya. Aynen boş. Ve burası da kapalı. Daha benim bulmam gereken iki tane bir bilgisayar var. Çok garip sesler geliyor arkadaşlar. Her an gelebilir. Bir yere mi saklasam, bilgisayarla mı? Bilgisayarlara mı arasam bilmiyorum. Baba bu, bu arada ben doğdu doğdum yere geri geldim derken sonunda bilgisayarı buldum. Ama bir kere bile hata yapmamam lazım. Yoksa o benim yerimi bulur ve beni mahveder. Hemen şunu ekleyeyim. Ekleyeyim hadi. Heh, ekliyorum. Ekle şunu, ekle. Ve doğru zamanda basmam lazım.
Doğru mu? Oo, ben de bir an yanlış yaptım sana. Vallahi çok yakındı, çok yakındı bence. Dikkatlice şunu hacklersek çok sevinirim. Bak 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 yine çıktı. Hay, gittikçe gittikçe de hızlanması beni çok korkutuyor ya arkadaşlar. Flee the Facility gerçekten korkunç bir oyun. Aa bak yine çıktı bak, vallahi hızlanmaya başladı bu iş. Daha bir tane daha var olmam gereken. Hackle şunu. Hayır. Son anda, son anda, son anda, son anda. Hackle, hackle. Hackle artık gelecek buraya gelecek. Aa, çok hızlı geldi. Bu sefer çok hızlı geldi. Umarım bir daha gelmez. Yoksa yerimi elde ederim. Aa! Son anda yetiştirdim ve hackledik. Şuradan erimeyeceğim. Şuradan bir tepeye çıkamıyor muyum? Yok, hayır. O zaman ben buradan geriye mi dönsem? Döneyim bence. Dur bakalım. Şuradan gitmeye çalışalım. Daha önce hiç bu kadar gelmemiştim. Işığını gördüm. Aa! Işığını görmedim. Direkt kendisini gördüm. Şuraya gizleneceğim ama nereye kadar? Nereye kadar? Hii, çok yakınımda şu an. Ve son bir bilgisayar kaldı. Eğer kaçamazsan kaçamadım. Ödev sakin mi? Ayak sesleri hala geliyor ya. Çok yakınımda, çok yakınımda, çok yakınımda, çok çok yakında. Beni görme! Allah kahretsin, Allah kahretsin. Donduracak yine. Ha, ben tekim. Hayır. Hayır, hayır, hayır kardeşim, lütfen, lütfen. Lütfen beni dondurma, lütfen. Lan bu, bırak beni. Burada sıkıştırdın beni. Bırak. Bırak artık beni, bırak. Bırak beni lütfen. Hayır. İleriye kaçabilirim dedim. Şurayı gizleneceğim. Allah bin belanı ya. <laughs> Beni yine gördü. Hayır. Bırak beni. Bırak beni. Al evet. Kaybettik. Zaten ben tek kaldığım için donduruldum otomatikmen. Ve canavar kazandı.
Bakmayın böyle güzel sesler olduğuna. Çok kötü mahvetti beni. Çok çok korktum. Bak orada parkur yapıyorlar. Bak bak bak. Huu. Bakalım ne yapacağız. Bu arkadaşlar elimdeki çekiç benim normal bir çekiç değil. Bakın isterseniz. Normali bu. Benimki sırt kamo. Hani ben paramı biriktirdim öyle aldım baba. <laughs> Tövbe estağfurullah. Bakalım nereye oynamışlar? Şurasını oynamışlar. Bakalım bu kır, bu, bu kırmızı korkunç dolunayla haritaya geliriz artık. Kız da şurasını seçti bak. Bu az önce bizi hakalayan canavar. Ama artık normal bir insan oldu. Şimdi aramızdan birisi canavar olarak seçecek ve ben bestim. Evet, ben canavar çıktım.
Hepinizi öldüreceğim. Neredesiniz? <laughs> Kim bilir nereye saklandınız? O bilgisayarları toplayacağınızı mı zannettiniz? He? Küçük çocuklar size. Bak bu ıslık sandım ya ben de hadi ya. Açlandım artık, bu pislik beni artık yormaya başladı. Ben şuraya açayım. Aa, bilgisayarda bir hata yaptılar. Şimdi oraya gidip onu mahvedebilirim. Lan lan o yönden geçme. Böyle olur işte. Hemen seni yakalayabilir miyim? Hadi. Lan oğlum. Seni benim bağlamam lazım. Bağla şunu. Bağla. Hep bağladım. Şimdi şunu bu buzluğa koyayım da onun donana kadar bekleyeyim. Bakalım donuyor. Eğer onu kurtarmaya gelen birisi olursa onu ham yapacağım. <laughs> Lan seni kim kurtardı? Şimdi ananı lacivertte boyayacağım senin. Lan neredesin lan? Lan kaçma lan. Lan bir de suratıma kapıyı kapatıyor ya. Terbiyesine bakar mısın? Abi ya vallahi billahi bunlar tam bir çakal ha. Vallahi çakal bunlar. Bak bu bir bilgisayarda hacklemişler, Allah kahretsin. Aha bir hata daha yaptılar. Nerede hata? Hatanın işareti nerede? Neden bende gözükmüyor? Dur bakalım ben şu koridora bir ayak basayım da şunları bulmaya çalışayım. Adam tam donuyordu ya. Vallahi son anda. Kapıyı da kapatayım arkanı. Ah. Abi nerede hadi ya? Hata yap üstümde.
Üstümde yapıyorsunuz demek he hatayı. Şimdi mahvettim sizi var ya. <laughs> Lan ben o üst katı nasıl diyor kaçacağım acaba ya? Lan bir kapı açma sesleri geliyor. <laughs> İşte burası. Üst kata şuradan çıkayım. Geber lan. Lan kapıyı benim suratıma kapamayacaktın oğlum. Neredesin lan? Ha? Aşağıya mı kaçtın? Nereye kaçtın? Ya abi ben neden hiç kimseyi yakalayamıyorum ya? Abi acaba çok mu yaşlandım ya? Vallahi galiba biraz çok yaşlanmış olabilirim. Şuradan bir çıkayım. Vallahi bak zıplarken ağırlaşıyorum. Allah'ım ben galiba bu canavarla işini bırakmam lazım. Buradan da geçemiyorum vallahi billahi ya. Bir, bir tanesini de buldum, o da benim elimden kaçtı. Vallahi ben artık pes ediyorum galiba. Bir ses var. Ekleme sesi var. Ekleme sesi var. Lan nereden ekliyorsun? Şimdi oraya geliyorum oğlum, bekle sen. Şimdi ben seni nasıl ekliyorum gör. Geber. Lan bir kaçma, bir suratıma kapıyı kapatma vallahi billahi bak çıldıracağım ya. Ya şimdi nereye kaçtın kim bilir, geber. Geber geber geber. Vallahi ağzına çakacağım ha. Şuradan bir aç. Lan neden kapıyı kapatıyor birisi ha? Yok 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 kapatmamış. Lan burada bir dondurucu falan yok mu? Geber. Seni şimdi ben bir elime geçirdim ama şimdi ele... Hayır adamdaki kaçtı. Allah kahretsin. Ağzına vururum senin ha. Vallahi bak ağzını burnunu kırarım ha bak senin. Allah kahretsin kaçıyor. Kaçamadın lan, ne yapacaksın şimdi? Ha? Şimdi ananı lacivertle boyadım. Seni hiç kimse kurtaramaz Hamzek. Az önce seni birisi kurtardıydı. Lan bir git git. Vallahi ananı lacivertle boyayacağım şimdi ya. Vallahi şimdi var ya. Vallahi var ya, var ya vallahi vallahi şimdi bak kaçıracağım ha. Lan bir tut şunu tut. İplen tutsana oğlum. Lan ne vuruyorsun?
<coughs> Tövbe estağfurullah.
Neredesin lan kız? Ee, hep onu kurtarıyordun. Lan bak şimdi vallahi bak onu ağzına kıracağım şimdi senin ha. Şimdi ben seni yakalamazsam şimdi var ya. Koşun şuraya. Bak adam da nasıl kaçmaya çalışıyor çakal.
Lan bir gel buraya, nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun lan? Çakal Carlos. Şimdi seni şuraya da bir dondurayım da. Olamaz, kapıları açtılar. İki tane kapı var. Olamaz ya. Tüm kapıları açtılar. Ananı laciverte boyadım. İşte bu kadar. Artık kaçış şansınız yok. Son kişi de sendin. Sen de öleceksin. Sen de olacaksın ulan. Seni de ben donduracağım. Koş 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 koş. Lan hadi artık. Hadi artık adam kaçacak şimdi benden. Koş şuradan koş. Allah kahretsin, kaçıyor kaçıyor. Nereye kaçtın lan? Hapishaneye sakın elleme. O donacak. Şimdi kesin bir kapıya gidiyordur ha. Bakalım şöyle. Oğlum kapının etrafında ne yapacaksın? Umarım diğer kapıya gitmiyordur. Son anda kaybetmek istemiyorum. Dur bakalım şu diğer kapıya da bir kontrol edeyim. Koş Ahmet Muhsin koş. O kapıya kesin gitti, kesin kesin oraya kaçmaya çalışıyordur şimdi. Ben buraya nasıl gideceğim? Ne yok, buradan gidebilirim. Geliyorum o diğer kapıya geliyorum. Ahanda, ahanda. Nereye kaçıyorsun lan? Çakal Carlos. Sen, ben sana bir yere kaçabilirsin diye izledim, izledim lan. Çakal Carlos seni. Demek bensiz bir yere mi kaçacaksın sen? Şimdi ben seni mahvederim o. Bakalım şuradan şöyle. Umarım bir yere kaçmaz da. Şu an elimden kaçarsa kaybettim demektir. Ay Allah kahretsin, Allah kahretsin, kaçtı, kaçtı. Allah kahretsin, Allah kahretsin. Lan ben burada sıkıştım labirentte. Allah kahretsin, ye, ye, ye. Ne diyor kapıya? Hayır, diğer kapıda, diğer kapıda koş. Koş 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 koş, diğer kapıya kaçtı bu kesin. Koş, turboyu bas. Bas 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 bas. Ben siz bir yere kaçamazsın lan. Ben siz bir yere kaçamazsın. Ağzını kırarım senin. Hemen şunu bir buzluğa yetiştirmem lazım artık. Bu benim son şansım.
Koş Ahmet, bu yardımcı buldum bulmalıyım şurada lütfen. Allah kahretsin, gene kaçtı. Vallahi billahi çakacağım şimdi. Gene kaçtı gene. Eee yok mu? Oyundan çıktı. Oyundan çıktı. İşte bu.
Ay. Ay ne oldu ya? Oğlum sen şeytana dönüştün, şeytana. Ne diyorsunuz kardeşim siz? Ben şeytana mı dönüştüm? Evet oğlum, kendine gel. Lan tövbe estağfurullah, ben nasıl şeytana dönüşürüm ya? Arkadaşlar ne oldu bana? Bu, boğazım çok acıyor. <coughs> Tövbe estağfurullah ya. Neyse arkadaşlar devam edelim şöyle. Ah. Çok ses kıllarım acıyor. Neden böyle oldu ki bana? Allah Allah. Sesim de kısıldı gibi. Bana ne yaptınız lan? Doğruyu söyleyin. Ay biz sana bir şey yapmadık. Sen şeytana dönüştün, bir bizi kovaladın. He, öyle mi diyorsunuz? Neyse bakalım, şimdi canavardan saklanma zamanı. Çünkü bu sefer galiba canavar değilim. Ama doğ çıktığım yere geri giriyorum ya. Ben de işte böyle bir varlığım. Allah'ım ne diyeceğimi bilemedim. Nedense kendimi garip hissediyorum. Az önce sanki bir canavarlıktan çıktım. Sanki yeniden doğma, doğmuş gibiyim. Tövbe estağfurullah. Hemen şu ekleyelim de kaçalım şuradan. Abi orada ama şeytan varlık. Orada başkası da bilgisayarda hata yaptı ve boss geliyor oradan. Yakaladı onu. Alta indi mi? Allah kahretsin. Ya kaçtı. Adam kaçtı. Lan bu boss şimdi benim yanıma... <gasps> Aa! Kaç! Kapı açıl. Açıl kapı. Açıl kapı açıl. Hayır. Bırak beni. Bırak beni. Bırak beni. Bırak. Bırak beni. Bırak. Ayağımdan tuttu beni. Abi bırak beni. Hayır, hayır yapma bunu lütfen, Allah kahretsin. Lütfen birisi beni kurtarsın. Allah kahretsin ya. Bir, bir, bir bilgisayar bekleyemedik. Adam benim yanımda bekliyor zaten. Beni kim kurtaracak ki? Bırakın beni. Bırakın beni. Bak etrafına sıcaklık yayıyor. Donmamı engelliyor bazen. Bak yine donmaya başladım.
Ay yar yardım edin. Bak yine yanıma geldi. Şimdi ben nasıl soğuyacağım ha? Ne oldu? Senin sayende üşümüyorum. Ne yaptın? Neden gittin? Bana vuraydın da. Birisi bana yardım etsin lütfen. Allah'ım lütfen. Ya bir çıkamıyorum buradan, yardım edin. Bırakın beni. Hayır. Allah kahretsin, birisi donduruldu. A E beş M diye bir birisi donduruldu. Ben şimdi ne yapacağım? Dostum beni buldu, donduracak gene. Olamaz. Allah kahretsin. Bırak beni, kaçayım kaçayım kaçayım. Kapı açıl çabuk çabuk açıl. Lan neden? Hayır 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 hayır. Gizlice şuradan gelebilirim. Şu merdivenlerden çıkayım. Ama bilgisayarın ekranı kızarmış. Ben burada bekleyeyim abi. Ben burada gezinirim böyle. Bu adam ne yapıyor ya? <laughs> Yine kendi kendine konuşuyor ama hani tam bir garip bir insan. Lan ne diyorsun işte, sen orada dondun. Ben de seni kurtarmaya çalıştım. Al seni. İnşallah seni dondurur da öldürsün, terbiyesize bakar mısın? Hiç beni kurtarmadı ya. Allah'ım ben ne yapacağım burada? Şu adamı da boş vereyim. Şu bilgisayarı ekleyeyim bari. Şu canavar gelmeden. Allah, kırmızı ışıkları gözüküyor. Umarım beni görmemiştir. Allah gördü galiba. Çabuk şunu hacklemem lazım ki geliyor. Hacklen! Hacklem hackleyememişim. Şimdi lacivert'e boyadım. Abi neden üzerimde zıplıyorsun? Aha! Neden kafama vuruyorsun abi? Canım vurmak istiyor belki. Abi vurma. Abi. Şimdi sana çekicimde bir vurarım var ya. Abi bir bırak beni. Seni hepimle doladım. Abi kafam acıyor. Abi. Abi. A- abi yapma. Hemen kaçacaktın ha. Çekicimin tadını yersin. Abi kaçmak istiyorum. Konuşma be. Ay. Abi kolumu rahat bırak abi. Bu kadar ben kazandım. Hayır. Ben kazandım. Hepsi herkesi dondurdum herkesi. <laughs> Basitti. O nasıl bir şeydi ya? Her şeyi hissettim ama gerçekten garip hissettirdi. Ve korkunçtu da. Neyse arkadaşlar. Bugünlük hepinizi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.